Ee, İsmim Oğulcan Avcıoğlu. Metalurji ve malzeme mühendisiyim. Ee, yaklaşık bir buçuk yıldır hızlı imalat teknolojileri, e, eklemeli imalat, tersine mühendislik ve kalite kontrol alanlarında Poligon Mühendislik çatısı altında çözümler üretiyoruz. Ee, bugün de sizlere firmamızın kabiliyetlerini anlatan yaklaşık on beş dakikalık bir sunuş gerçekleştireceğim. Bu kumandadan mı geçiyorum? Poligon Mühendislik iki bin on üç yılında yoluna tersine mühendislik ve kalite kontrol raporlama hizmeti vererek başlayan bir firma ve o yıllardan bugüne geldiğimizde iki bin yirmi birde dört farklı dünya markasıyla partnerlik yaptığını görüyoruz Poligon Mühendisliğin. E, bu doğrultuda da endüstriye en e, yenilikçi tasarımla, en yeni teknolojilerle, e, son teknoloji imalat yöntemlerini kullanarak çözümler sunmaya gayret gösteriyoruz. Ee, en büyük hedefimiz iki bin otuz yılında karanlık bir fabrikada tamamen automated ve üretim sistemine geçmek ve minimum maliyet, maksimum faydayla hizmet vermeyi sağlamak ee, ve bu doğrultuda ilerleyen çok uluslu bir mühendislik firması olmak istiyoruz. Poligon Mühendislik'te en büyük, aslında ön plana çıkan en büyük duygu güven duygusu. Çünkü e, iş ortaklarımızla sağlıklı bir ilişkiyi ancak onlar bize güvenirlerse e, gerçekleştirebiliriz. Bu güven duygusu da aslında sahip olduğumuz teknolojilere e, ait bilgiden ve know-how'dan ileri geliyor. Bugün eklemeli imalatta yaklaşık üç yüz bin saatten fazla e, deneyimimiz var. Tersine mühendislik ve kalite kontrol teknolojilerinde yirmi bin saatten fazla tecrübeye sahip bir mühendislik firmasıyız. E, adı üzerinde biz hızlı imalat teknolojileriyle çalışıyoruz ve dolayısıyla yaptığımız işlerin neredeyse yüzde doksanı acil ve talepleri, ki, e, talepleri de cevaplamak için bu nedenle yedi yirmi dört kesintisiz bir şekilde cevaplamaya gayret gösteriyoruz. Bu talepleri karşılarken de sağ üst köşede gördüğünüz H P, Scantech, Carbon ve Zortrax firmalarıyla e, bir partnerliğimiz mevcut. Öte yandan kalite güven, güvence standardı olarak A, e, I S O dokuz bin bire sahibiz. Aynı zamanda da A S dokuz bin yüz havacılık, savunma e, ve e, bu kalite standardı içinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Yakın zamanda da bu belgeye de sahip oluyor olacağız.
Firmamızın en büyük hedeflerinden bir tanesi çok uluslu bir mühendislik firması olmak. Az önce de bahsettiğim gibi. Bu doğrultuda Türkiye'de bulunan İstanbul, Ankara, Bursa e, ofislerimizin yanına iki bin yirmi yılında P L G Global adında İngiltere ofisimizi de eklemiş bulunuyoruz. E, burada da yine Karbon markasıyla işbirliği sağlayarak e, reçineli bir sistemle e, az adetli imalat sektörüne McLaren, Jaguar, e, Aston Martin gibi firmalara destek sağlıyoruz. Öte yandan Türkiye'den bahsetmek gerekirse iki bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip Türkiye'nin en büyük üç D printing hub'ı olarak aslında bir açtığımız bir ofis var Bursa'da. Burada da sizleri ağırlamaktan memnuniyet duyarız. Bütün teknolojilerimiz, üretimimiz bu tesiste devam ediyor. İstanbul tarafında da yine bir Ürge tesisimiz var. Burada da dört beş adet, e, kendi alanında çok yetkin mühendislerle çalışmaktayız. Ve bütün ürün geliştirme ve Ar-Ge projelerimizi de buradan yürütüyoruz. Poligon Mühendislik verdiği hizmetler ve distribütörlüğünü yaptığı ürünlerle aslında e, hem mühendislik hem kalite kontrol hem de üretimin bir kesişim kümesi gibi. Bir ürünün konsept tasarımından ön seri imalatına, hatta bazı durumlarda seri imalatına kadar gidebileceğimiz teknolojilerimiz mevcut. Ee, herhangi bir ürünün tasarımının son aşamasına gelindiğinde henüz prototipi üretilmeden de, e, fiziki test aşamasına geçilmeden de simülasyon ve analizlerini gerçekleştirebiliyoruz. E, bunu yaparken de yine dünyaca e, kabul görmüş ANSYS, HyperWorks gibi yazılımları kullanıyoruz. E, bunun yanı sıra yine benchmarking için veya elinizde üç boyutlu datası olmayan e, numuneleriniz varsa bunları da yine tersine mühendislikle tarayarak e, ve katı modelleyerek e, üretim yöntemine göre bunların da yine datasını sizlere üretim yöntemine göre kullanabileceğiniz bir şekilde teslim ediyoruz. Aynı zamanda üretim teknolojileri kapsamında da F D M, profesyonel F D M, Multijet Fusion, silikon kalıplama, ring kalıplama, C N C işleme, prototip kalıp ve benzeri bütün hızlı imalat teknolojilerini de kullanarak az adetli seri imalat, ön seri imalat üretimlerini gerçekleştirebiliyoruz. Bizim birbirinden farklı birçok endüstriden iş ortaklarımız var. Ee, özellikle ciromuzun yüzde seksenini otomotiv, beyaz eşya ve savunma sanayi oluşturuyor diyebilirim. Ee, bunun dışında kalan sektörlerde de yine partnerlerimiz var. Ee, bu partnerlerin arasında siz değerli katılımcıları da tabii ki görmek isteriz. Şimdi biraz distribütörlüğünü yaptığımız partnerlerimizden bahsedeceğim. İlk bahsedeceğim partner de Zortrax. Zortrax bir yarı profesyonel masaüstü üç D printer markası. E, Polonyalı bir firma.
Yaklaşık iki bin on beşten beri e, yanlış hatırlamıyorsam biz e, Zortrax'ın Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz. iki bin on sekizden beri de exclusive, yani tek, e, tek Türkiye distribütörü olarak devam ediyoruz partnerliğimize. E, şu anda ekranda dört farklı model görüyorsunuz. Bu modellerin hem e, bu modellerden ürün üretimi hizmetini hem de bu modellerin satışını gerçekleştiriyoruz. E, üç adet F D M ve bir adet U V L C D makine görüyorsunuz. F D M cihazlardan M iki yüz Plus, sol tarafta gördüğünüz cihaz, yirmi santimetre boyutlarında bir tabloya sahip. Hemen yanında gördüğünüz cihaz otuz santimetre boyutlarında bir tabloya sahip. Ee, çok farklı termoplastik malzemeleri basabileceğiniz e, yarı profesyonel yazıcılar. Bunlardan hem e, prototip malzeme hem de son kullanım malzemeler bazı case'lerde alabilmeniz mümkün. Ee, öte yandan yine U V L C D teknolojisine sahip yazıcımız da Inkspire. E, malzemeyi, sıvı polimer malzemeyi e, U V ışık ile kürlüyor ve e, daha çok yedi sekiz santimden ufak e, prototipleriniz veya ürünleriniz varsa bunları bu yazıcıyla üretebiliyorsunuz. Görselde de gördüğünüz gibi bir, bir, birkaç tane üretim örneği de burada mevcut. Zortrax'ın yeni attığı bir adım daha var. Bu da profesyonel bir F D M cihazı, Endurial cihazı. Ee, bu senenin başında piyasaya sürülen bu Endurial mo-, modeli e, dış ortamdan izole ve iç hacim sıcaklıkları yaklaşık iki yüz dereceye kadar çıkabiliyor. E, dolayısıyla dört yüz dereceye kadar çıkan nozul sıcaklıklarına da sahip e, mühendislik malzemelerini basabilmenize olanak sağlıyor aslına bakarsanız. E, bu mühendislik malzemeleri nelerdir? İşte PEEK ailesi, P E C ailesi, Ultem ailesi e, gibi e, NASA'nın, Boeing'in, işte e, havacılık ve uzay endüstrisinin daha çok e, kullandığı malzemeleri bu yazıcıyla basabilme kapasitesine sahip oluyorsunuz. Aynı zamanda bu yazıcı iç hacim e, sıcaklığına da sahip olduğu için boyutsal doğruluk anlamında da yine diğerlerine nazaran çok daha üstün performans gösteren bir yazıcı olarak öne çıkmakta. Şimdi H P tarafından biraz bahsedeyim. Aslında en önemli ürünlerimizden bir tanesi H P. Ee, H P'nin Jet Fusion teknolojisi toz yataklı bir teknoloji ve hem e, prototip ürünler hem de son kullanım ürünler üretmenize olanak sağlayan bir teknoloji. S L S teknolojisini herkes bilir, e, toz yataklı bir teknoloji olarak. Aslında S L S'e muadil ve S L S'in rakibi bir teknoloji olarak karşımıza çıkıyor. Fakat S L S'e göre e, hem hız anlamında hem ürettiği ürünlerin mukavemeti anlamında hem de izotropi anlamında çok daha üstün bir makineden bahsediyoruz. Basabildiği malzemeler arasında e, poliamid on bir, poliamid on iki, poliamid on ikinin cam elyaf katkılı malzemesi gibi birçok e, mühendislik malzemesi yer almakta. Yine bu malzemeler otomotiv endüstrisinde, savunma alanında e, çokça fazla kullanılmakta ve biz buradan hem dediğim gibi prototip hem de son kullanım parça elde edebiliyoruz. İzotropiden bahsettim. İzotropiden de şöyle isterseniz biraz detaylandırayım. S L S'te biliyorsunuz bir lazer e, mevcut. Tozu lazerin, e, lazerden elde ettiğiniz sıcaklıklarla e, kürlüyorsunuz. Fakat burada biz lazer değil, iki tane farklı sıvı ajan ve sıcaklık yayan fusing lambaları kullanıyoruz. Bakın parçanın köşesine odaklandı. Bir katman toz serdikten sonra bu parçanın kürlenmesini istediğimiz yerlerine fusing agent'ı makine püskürtüyor inkjet nozullarla. Kürlenmesini istemediğimiz yerlere de detay ajanını püskürtüyor ve daha sonrasında aynı inkjet kafalarının bulunduğu baskı kafalarının yanında bulunan filamanlı lambalar sayesinde ısı vererek fusing agent'ın bulunduğu bölgedeki tozların birbirine yapışmasını ve kürlenmesini sağlıyor ve bütün katmanları bu şekilde oluşturuyor. Ee, S L S teknolojisine nazaran biliyorsunuz izotropi demek her yönden mukavemetin aynı olması demek. X, Y, Z boyutunda mukavemetin aynı olmasını sağlamamız gerekiyor. S L S'te bu biraz e, zayıf. X, Y boyutunda kırk sekiz megapaskal'ı yakalarken poliamid on ikide Z'te kırk megapaskalları vesaire yakalayabiliyorsunuz. Fakat e, H P Multijet Fusion teknolojisinde tüm bu değerler birbiriyle aynı. Yani dolayısıyla boyutsal doğruluk ve izotropi had safhada. E tabi bu da sızdırmazlığa ve e, mukavemete pozitif yönde etki ediyor. E, dört beş milimetre et kalınlığında bir numuneniz varsa bu numuneyi e, ani basınç artışında yirmi dört bara kadar, kademeli basınç artışında da kırk altı bara kadar e, dayanım sağlayabiliyorsunuz.
Sosyal mesafeye, teknoloji kurallarına dikkat etmenizi önemle rica ederiz.
Bakın burada bir görselde de görüyoruz.
All participants are in positions.
Üretilen parçaların mukavemet değerlerinin ne kadar e, yüksek olduğunu ekrandaki sonuç aslında kanıtlıyor. üç dört santim arasında et kalınlığına sahip sol taraftaki bir zincir halkası. Sadece yüz yirmi gram ağırlığında bir zincir halkası bu ve dört buçuk ton ağırlığında bir aracı taşıyabilecek kapasitede e, mukavemete sahip olabiliyor bu makineden üretildiğinde. Firma olarak bu teknolojiyle birçok iş ortağımıza aslında e, hizmet veriyoruz. Savunma endüstrisinde aklıma gelen ilk örneklerden bir tanesi T E I. T E I'ye daha öncesinde bir e, turboshaft motor mock-up'ı yapmıştık. E, bu tip maket çalışmalarını hem montajlı bir şekilde hem de tek tek parça parça şeklinde üretip daha sonrasında montajını yapıp teslim edebiliyoruz bu mock-up projelerini.
Özellikle e, savunma alanından yine çalıştığımız diğer firmalardan örnek vermem gerekirse işte Baykar, Altınay gibi firmalarla e, İHA'larında son kullanım e, parça olarak yine destek verdiğimiz e, müşterilerimiz arasında, iş ortaklarımız arasında. E, bu projelerin tabii ki detaylarını maalesef veremiyorum çünkü çoğu gizlilik sözleşmesi altında ve koruma altında olduğu için e, detay veremiyorum. Ancak detay verebildiğim birkaç tane proje zaten burada mevcut. E, burada gördüğünüz bir bumper parçası. Bu bumper parçası da yine parça parça H P Multijet Fusion teknolojisiyle üretilip daha sonrasında fikstür yardımıyla birleştirilen bir proje. Bu projeden en son bir tane de Renault'a yapmıştık. Ee, bu şekilde parçalı bir şekilde üretim gerçekleştirip birleştirip daha sonrasında teslim edebiliyoruz. Yine bir I P çalışması Tofaş'a yapılan, Ford'un F-Max kamyonuna yap-, yaptığımız bir Multijet Fusion far ön koruma parçası. Yine Ford'un e, bir törenle Cumhurbaşkanımıza teslim edilen e, yatırım anlaşmasında, E-Transit'in yatırım anlaşmasında imza töreninde teslim edilen mock-up çalışması yine bizim tarafımızdan yapılmıştı. Ve geçelim İngiltere ofisimizde sahip olduğumuz karbon teknolojisine. Biraz bu teknolojiden bahsetmek istiyorum. Karbon deyince aslında birçok kişinin aklına şu gelebilir, karbon, karbon fiber mi basıyor bu makine diyorlar. E, aslında öyle değil. E, karbon teknolojisi bir reçineli üretim teknolojisi. Fotopolimer malzemeyi yine ultraviyole ışınlarla kürleyerek e, modellerini oluşturan bir teknoloji. Fakat burada S L A teknolojisinden karbonu ayıran e, bir fark var. Burada da e, biliyorsunuz S L A teknolojisinde direkt bastığınız zaman ürünü alıp kullanabiliyorsunuz son kullanım parça gibi. Fakat karbonda biz böyle yapmıyoruz. Karbonda e, parçayı ürettikten sonra alıp bir de sıcaklıkla kürleme işlemi yapıyoruz parçaya. Bu da yaklaşık yetmiş seksen derecede e, kırk kırk beş dakika bir fırında e, parçayı tutmak anlamına geliyor. Aslında bunu yaparak siz e, parçada oluşturduğunuz polimer zincirlerini kitlemiş oluyorsunuz ve dolayısıyla artık parça ultraviyole ışığı gördükten sonra bozulamayacak hale geliyor kimyasal olarak. E, dolayısıyla çok değerli bir teknoloji olduğunu söyleyebilirim. Burada da yine ham madde skalası çok geniş. E, otomotivde kullanılan işte naylon tipli, e, poliamid tipli malzemeler, e, onun dışında işte P O M muadili malzemeler, e, polipropilen muadili malzemeler, yine uzay ve havacılık sektöründe kullanılan e, ve yüksek termal dayanıma ve mukavemete sahip olan malzemeler de var. iki yüz kırk derece dayanıma sahip olan malzemeler var, termal dayanıma. Bu tip malzemeleri de burada basıp kullanabiliyorsunuz. E, O anlamda bizim için çok değerli bir teknoloji olduğunu söyleyebilirim. Yine İngiltere tarafında bu teknolojiye sahibiz. Daha çok otomotiv uygulamalarında kullandığımız için ben oradan bahsedeceğim. E, otomotivde gördüğünüz gibi birçok kullanım alanı var. E, işte sensör tutucu parçalardan e, kamera tutucu parçalara, işte elektrik e, konektörlerine, soketlere, braketlere kadar birçok parçada bu teknolojiyi kullanmanız mümkün. Ve buradan aslında son kullanım parça elde ediyorsunuz. Sadece prototip olarak değil, son kullanım parça olarak da bu parçaları kullanabiliyorsunuz. Çünkü plastik enjeksiyona kıyasla mukavemeti gerçekten e, neredeyse aynı diyebileceğimiz parçalar üretebiliyoruz. Ee, yine işte içerisinden sıvı veya gaz akışkan geçen parçalar, e, fluid veya gas konektörleri e, burada üretilebiliyor. Yine e, yaptığımız bir projeden bahsedeyim. Lamborghini'ye yapılan bir e, klima difüzörü bezeli parçası. E, burada yapılan işlem aslında daha önceden e, plastik enjeksiyonla üretilen bir parçaymış bu. E, biz bunu alıp e, karbonla üretmeye karar verdik. Neden karbonla üretmeye karar verdik? Çünkü e, biliyorsunuz Lamborghini çok e, seri imalat yapan bir firma değil. üç yüz tane, dört yüz tane senede e, araba üretiyorlar ve e, sadece üç yüz dört yüz parça için plastik kalıba gitmek istemiyorlar. Çünkü maliyetli oluyor onlar için. E, bu anlamda biz buradaki parçaları üç boyutlu bir şekilde basıp onlara teslim ediyoruz ve e, hem ciddi şekilde süreden tasarruf ediyorlar hem de ciddi şekilde maliyetten de tasarruf ediyorlar. E, burada gördüğünüz gibi parçanın son e, aşamada gelinen e, yani son parçaya ulaşım süresi on iki hafta kısalmış durumda plastik enjeksiyona göre. Bu da ciddi bir zaman kazancı demek oluyor. E, sıfır kalıp kullanılmış, haftalar içerisinde on on beş kere belki dizayn değiştirilmiş e, ve herhangi bir kalıp revizyonuna gerek olmadan burada üretim sağlanmış. Gerçekten önemli bir teknoloji. Tamam. Yine karbonla alakalı farklı bir teknoloji. E, prototip kalıplama hizmeti de veriyoruz poligon mühendislik olarak. Prototip kalıplamada da yine e, plastik enjeksiyon kalıba gitmeden işte e, alüminyum kalıpla e, üretim gerçekleştirebiliyoruz. bin iki bin adet parçalı, beş bin adet parçalı ürünleriniz e, varsa böyle bir e, talebiniz yine bize ulaştırabilirsiniz. Bu konuda da hizmet verebiliriz. Yine silikon kalıplama tarafında da hizmetlerimiz mevcut. üç D laser scannerlarla aynı zamanda çalışıyoruz. E, Scantech markasının Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz. E, bu tarayıcılar daha önceden de vardı fakat e, hassasiyetleri bu kadar iyi değildi. Şu anda tamamen hassasiyetleri yirmi mikron seviyesine inmiş tarayıcılarla çalışmamız mümkün. Bu tarayıcıların en büyük avantajı şu: taşınabilir olmaları, e, her alanda tarama yapabilmeleri, yani güneş ışığı altında bile tarama yapabiliyorsunuz. Herhangi bir tarama öncesi boyamaya ihtiyaç duymuyorsunuz optik teknolojide olduğu gibi. Kalibrasyon derdiniz yok. Kalibrasyonunu kendi kalibrasyon tahtasıyla kendiniz yapabiliyorsunuz bir dakika içerisinde. Dolayısıyla önemli bir teknoloji. Yine burada da birkaç tane örnek gösterebiliriz. Yine yaptığımız bir proje, e, Hava Kuvvetleri'ne C yüz otuz Herkül uçağını e, tamamen kabuk olarak tarayıp e, artı eksi on milimetre hassasiyetle kabuk datayı yaklaşık e, altmış gün içerisinde teslim ettik ve onlar da C F D analizinde bu datayı kullandılar. Yine Milli Piyade Tüfeği'nde yaptığımız bir çalışma. Dünyada kullanılan, en çok kullanılan e, piyade tüfeklerinin hepsinin parçalarını parçalayıp, e, bunların hepsini tarayıp, tekrar katı modelleyip e, bu şekilde bir çalışma gerçekleştirdik ve burada bulunan en iyi sistemleri de Milli Piyade Tüfeği'nde kullanabilmek için e, çalışmalar yaptık ve bu anlamda da yine Milli Piyade Tüfeği'nde dipçik ve şarjör mekanik tasarımı da Poligon Mühendisliğe ait. E, son olarak Verapos cihazlarının yine e, ürünün ilk endüstriyel tasarımından son elektronik paketleme tasarımına kadar bütün e, tasarım süreçlerinde ve üretim süreçlerinde biz yer aldık diye söylüyorum. Biz e, gerçekten global vizyona sahip olan bir mühendislik firmasıyız. E, partnerlerimizle güçlü bağlar kuruyoruz. Hedeflerimize ulaşabilmek adına ve katma değerli ürünler üretebilmek için de çok çalışıyoruz. Sıra dışı bir partneriz. Sadece kullandığımız teknolojilerin satışlarını gerçekleştiriyoruz. Ekibimizi çok dikkatli bir şekilde seçiyoruz. E, üç D teknolojileri adımız gibi biliyoruz ve biz sadece sizinle biz olabiliriz diyorum ve teşekkür ediyorum. Tüm katılımcılara iyi fuarlar diliyorum.